Merhabalar, ben Gesaj Emlak'tan Esin Sak. Kanalımıza öncelikle hoş geldiniz. Bugün caddeye yakın 3 adet sıralı, çok kullanışlı, özel havuzlu, modern mimariye sahip 4+1 ayrı mutfaklı arkamda görmüş olduğunuz villanın tanıtımını yapacağız. Hep birlikte evimizi değerlendirelim sevgili misafirler. Şu an havuz alanındayız. Havuzumuz oldukça büyüklük olarak ortalama bir büyüklükte. İdeal. 3 yapışık villa için özel havuz oldukça boyut olarak uygun bana göre. Etrafında sosyal yaşam alanı var gördüğünüz gibi. Buraya masa sandalyenizi atabilirsiniz. Ben evin dış mimarisine bayıldım. Öncelikle oraya dikkat çekmek istiyorum. Oldukça şık olmuş, çok dekoratif olmuş. Bu siyah lazer kesim korkuluklar da dışarıdan oldukça güzel görünüyor. Ve bu villayı çerçeveleyen kısımda da var. Zarif, ince, zevkli buldum ben. Siyah aplikleri görüntülüyoruz. Bunlar da şu an yanmış durumda farkındaysanız. Onlar da oldukça güzel görünüyor. Evin içiyle devam edelim demeden önce Ersin Bey, ben şu an villanın tam üçlü villa dedik, üç sıralı villa dedik. Tam orta kısmındayım. Diğer kısmı da şöyle görüntüleyelim. Her biri birbirinden bağımsız. Hepsi güney cephe. Her zaman güneş alır evimiz. Devam edelim evin içiyle. Buyurun Ersin Bey. Şu an evimizin salonundayız. Şöyle hemen evin giriş kapısı. Şöyle kapatayım ben. Hemen şu akıllı sistemden bahsetmek istiyorum. Devam edelim. Akıllı sistemi biliyorsunuzdur. Evin dışındayken, şehir dışındayken ya da yurt dışındayken güvenlik anlamında evle ilgili tüm detayları telefonunuz üzerinden kontrol edebilirsiniz. Binanın dışı komple panjurlu. Panjurları açabilirsiniz ya da ne bileyim birçok şeyi uzaktan yönetebilirsiniz. Şöyle hepsinin girişi ayrı bu arada. Bundan bahsetmek istiyorum. Peyzaj alanını görüntülüyoruz. Çam ağaçları dikilmiş. Bu evimizin girişi buradan. Şu ana kapı girişimiz. Ersin Bey şöyle gösterelim. Ana kapıdan girdikten sonra ilk villamız burası örneğin. Bizim şu an çekimini yapmış olduğumuz villanın kapısı da tam olarak burası. Devam edelim. Girdiğimiz gibi hemen sağ tarafta bir lavabomuz var. Ben bu evin pratik kullanışlı olmasını çok ekstra ve güzel buldum. Şimdi bu pratik dediğim detaylardan bahsedeceğim. Hemen şurada bir portmantomuz var. Bir ayna konulmuş.
Oldukça güzel. LED'lerden bahsetmek istiyorum. LED'ler ince uzun kullanıldığı için bu da oldukça benim beğendiğim zarif güzel özelliklerinden birisi. Ünitemiz tamamen duvara monte ve lambiri kullanılmış. Bu da oldukça güzel. Gri tonlar kullanılmış. Şöyle bir de küçük bir dolabımız var burada. Evin mutfak bölümüyle devam edelim. L1 mutfak kullanılmış. Yine tüm ünite veya portmantoyla uyumlu gri ve beyaz tonları kullanılmış. Yerler granit, yine beyaz üzerinde gri damarlar var. Hepsi birbiriyle bir uyum içinde. Ve hemen havuza bakıyor yine mutfağımız. Buradan hazırladığınız yiyecekleri kolaylıkla yaşam alanına taşıyabilirsiniz. Devam edelim. Hemen bu odadan bahsetmek istiyorum. Evin ekstra güzel özelliklerinden bu oda. Çünkü giriş katta ebeveyn banyolu, kendine ait lavabosu olan bir yatak odası bulunması bence çok ekstra güzel bir özellik. Misafirleriniz geldiğinde tamamen birbirinizden izole bir şekilde siz üst kattayken onlar alt katta kalabilirler. Ya da siz giriş katta yaşamak isteyebilirsiniz. Oldukça konforlu, üst kata hiç ihtiyaç duymazsınız böyle bir durumda. Devam edelim. Şöyle merdiven altını görüntüleyelim. Şu an biraz inşaat için bazı malzemeler var, kusura bakmayın ama burayı da ben şöyle önerebilirim size. Kapalı bir dolap yapabilirsiniz. Tüm evin elektrik süpürgesi, vilada gibi birçok malzemesini buraya koyabilirsiniz. Buraya güzel bir dolap yapılabilir. Müteahhitle de konuşabiliriz. Merdivenler de oldukça şık olmuş. Evimizin üst katındayız değerli misafirler. Hemen sağ odayla başlamak istiyorum. Burası ebeveyn odamız. Küçük bir balkonumuz var. Yine küçük ledler kullanılmış. Şöyle yatak başlığı olarak yatak böyle gelecek. Bu şekilde değerlendirelim. Buranın en güzel özelliği kesinlikle küçük bir giyinme odasının olması. Buyurun Ersin Bey, siz önden geçin. Ben arkadan konuşayım. Şöyle ledli sistemli, çok şık düşünülmüş güzel bir giyinme odamız var. Hemen karşısında da banyo lavabomuz var. Işıklandırılması oldukça modern olmuş. Burada bir çamaşır bölümümüz var. Ersin Bey gösterdi sanıyorum. Buraya çamaşır makinesini koyabilirsiniz. Yukarıda da deterjan vesaire gibi havlularınızı koyabilirsiniz. Devam edelim.
Burada bir odamız daha var. Bu odamız oldukça büyük. Küçük yine bir balkonu var. Bu odamızda zemin olarak laminant kullanılmış. Devam edelim. Şöyle ortak banyo tuvalet olarak burası. Üst katta biraz daha koyu tonlar kullanılmış zemin olarak. Ama odalarda laminant kullanılmış. Devam edelim. Son odamıza geçelim Ersin Bey. Buyurun. Yine burada da küçük bir balkonumuz var. Hemen son olarak şurayı da yakından çekelim mi Ersin Bey? Ben modern mimari gerçekten dışarıdan çok şık görünüyor. Evimizin tanıtımını bitirdik. Şöyle bir etrafı da gösterelim. Yukarıdan da 3 havuzu birden gösterebiliriz sanırım Ersin Bey. Evimizin fiyatından bahsetmek istiyorum. Evimizin fiyatı 9 milyon 250 bin TL. Pazarlığımız vardır. Dilerim beğenmişsinizdir. Ben evi çok kullanışlı buldum. Umarım siz de beğenirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.